Bir değişiklik var mı son dönemde?
Türkiye'ye bakışta şunu söylemem lazım. Belki hatırlayacaksınız, Türkiye'ye bakış 2008 sonu 2009 başında yaşadığımız krizden sonra çok net biçimde pozitif anlamda çok değişmişti. Çünkü hakikaten o yaşanan iniş çıkışları çok kolay biçimde geriye çevirebildi Türk şirketleri. Dolayısıyla geri ödeme performansları zaman zaman hasar yaşasak da gerçekten çok iyi. Onun için de 2010 Eylül'ünde hatırlarsanız Coface Türkiye'nin bu anlamdaki notunu A4 seviyesine çıkartmıştı.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz yerde Fransa, özür dilerim Fransa değil İspanya ile birlikteyiz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla hani baktığınız zaman Avrupa'da A4 seviyesinde bizim gibi olan ülke sayısı da artmaya başladı. Yani Coface'ın Türkiye'ye bakış şu çok pozitif.
Evet. Peki dün Zlotowski de ekonomistiniz de Türkiye'den mucize diye bahsetti esasında. Ve dün masada konuşurken Sayın Hocam da oradaydı. Hani son dönemdeki Fransız-Türk ilişkileri ne düşünüyorsunuz diye o bana sordu. Ben de çok fazla hani bu konuda yorum yapmak istemeyince İtalyan CEO'nuz, bölgenin CEO'su, Fransızları aradan çıkardık, İtalyanlarla Türkler çalışacaklar.
Evet.
Dolayısıyla çok problem olmayacak dedi. Var mı işlerde hakikaten bir yansıması, son dönemdeki biraz siyasi tansiyonun artmasının?
Yok, onu gerçekten hiç öyle bir şey söylemek istemem. Çünkü çok zor da böyle bir şey söylemek.
Hı.
Çünkü biz genel anlamda iş dünyasının kalbindeyiz.
Hı hı.
Türkiye'de olmamız hakikaten çok net o kalbi tutmamıza yarıyor. Çünkü bizim yaptığımız iş zaten Türkiye'de ve artık genel bakış açısında böyle bu tür problemleri yaşamıyoruz. Onun için de zaten
Peki.
Bir ekleme
ticaret.
Buyurun buyurun.
yapabilir miyim ben? Bugün olacak olan toplantının programını biliyorsunuz. Sabahleyin çeşitli ülkelerden uzmanlar, akademisyenler, siyasiler dünyanın ve Avrupa'nın geleceğini konuşacaklar. Öğleden sonra ama gelişen ülkelerle ilgili konuşma var. Orada
Sizin de bir sunumunuz olacak zannediyorum.
evet, benim de bir sunumum olacak. Bu sunumda da şu soruyu sordular bize. Türkiye gelişen ülkeler için bir model olabilir mi? Özellikle Orta Doğu'daki yeri açısından. Dolayısıyla Türkiye'nin bir model olabileceği varsayımdan hareket ettiklerini düşünüyorum. Tabii biz de elimizden geldiği kadar kanice savunması yapacağız tabii.
<laughs> Peki Belkıs Hanım, dün yine dinlerken örneğin ikinci bölümde CEO'nuzla da konuşacağım bunu. İtalyan şirketleri dedi, ilk başta örneğin borç ödemelerini bir miktar geciktirse de eninde sonunda ödüyorlar dedi.
Hı hı.
Türk şirketlerinin bu noktada bir karakteristiği var mı? Geçen gün Moody's'in açıklaması vardı mesela.
Evet.
Onu da ben böyle orta düzey bir açıklama gibi gördüm. Çok olumsuz etkilenmeyecek gibi gözüküyor Türk şirketleri ödeme kabiliyeti açısından söylüyorum.
Şimdi çok çok net bir modelimiz var bu konuda gerçekten. Dediğim gibi 2008'in 3 ay, son 3 ayı, 2009'un ilk 3 ayı bizim için çok Enteresan bir test dönemiydi. Çünkü Coface Türkiye'de çok yeniydi alacak sigortası işleminde ve bir ara başımıza yağmur gibi hasar yağdı.
Hmm.
Ama çok net içinden çıkmayı becerdi ülke. Çok da güzel bir model oluştu. Onun için de hakikaten Türkiye'ye bakış açısı çok daha farklı şu anda. Çünkü net biçimde Coface'ın yaptığı önemli bir şey şu. Biz 21 bin tane Türk şirketi üzerinde, yani yerel şirketimiz üzerinde limit taşıyoruz. Dolayısıyla her birini tek tek nasıl ödeme alışkanlıkları var görebiliyorsunuz. Şunu çok net söylemem mümkün. Gecikse de çok daha iyi, yani İtalya'ya göre de aslında çok daha
Borcumuza sadığız yani.
Hmm.
iyi bir performans gösteriyor Türk şirketleri. Daha kısa dönemde ödüyoruz.
Hı hı.
Ve mutlaka borcumuzu ödüyoruz.
Evet. Hocam birazcık şu global perspektiften yine bakarsak bugün Le Figaro'da da vardı. Özellikle not düşüşünün ardından Sarkozy üzerindeki baskı çokça artıyor. Ne diyorsunuz? Yani Avrupa'da böyle bir miktar tam işler düzeliyor, 2012 iyi başladı derken tekrar bir sarmal başlamış gibi gözüküyor.
Şimdi tabii 9 Aralık'taki yapılan zirveden sonuç çıkacağı bekleniyordu. Vaatler gelmişti.
Hmm.
Fakat kimse masanın üstüne parayı koymuyor. Hani meşhur show me the money sendromu vardır ya.
Parayı gösterin bana.
Parayı gösterin bana, kimse parayı göstermiyor. Ve hafifçe de Fransa ile Almanya arasında gerilim başladı. Çünkü Merkel bu İngiltere'ye koyacakları finansal işlem, Tobin vergisi gibi şeyi bütün ülkeler karar verdiği takdirde koyarız dese de Sarkozy ben koyarım diyordu. Kimse koymazsa da. Bu biraz gerilim konusu oluyor. Bir de tabii şimdi söyledikleri gibi şirketlerde kıpırdanma var kredi geri ödeme açısından. Ve tabii bankaların da aldıkları neredeyse 500 milyar euro civarındaki krediyi götürüp 3 senelik bir %1 faizli krediyi götürüp Merkez Bankası'na 0,25 faizle yatırdıkları ortaya çıktı. Halbuki o paraların sistemin içine, ekonominin içine girmesi lazım. Bunun için de zaman geçecek. Dolayısıyla nedenle kötümserlik geliyor. Bir de reyting düşünce tabii ki bugün bu Herald Tribune'un da ön sayfasında haber vardı. Yani eleştiriler yağmaya başladı Fransa'da ekonomi politikasına. Özellikle sol partilerden yeni aday olan Hollande tarafından reytingi düşürülen ülke değil politikalardır diyerek olayı siyasetin gündemine getirdi.
Hmm.
Ama bunlar normal tabii her ülkede olan şey.
Evet. Son 5 dakikamız. Türkiye ile ilgili beklentileri bir tekrarlayalım. Özellikle ekonomik büyüklükler anlamında.
Hı hı.
Çünkü büyüme Türkiye'de ne olacak? Şirketler açısından belki borçluluk düşük olabilir ama sermaye düşüktür Türkiye'de, özellikle KOBİ'ler tarafında.
Evet, evet.
Yavaş büyümenin etkilerini hissedecek mi şirketler?
Mutlaka hissedecekler. Onun için de zaten bu tür bizim yaptığımız türdeki araçların hakikaten daha sık gündeme gelmesi, daha çok kullanılması gerekiyor. Çünkü ticari hayatı kolaylaştıran şeyler bunlar. İster istemez bu tür şeyleri hissedeceğiz. Yani bu yıl aşağı yukarı değil mi 7,5'larda bitecek gibi, pardon 2011 7,5'larda bitecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Önümüz bu yıl içinde 3,5 civarında bir büyümeyi bekliyoruz biz de. Yani çok kötümser değiliz ama çok dikkatle bakılması gereken bir yıl. Mutlaka geçen yıldan daha zor olacak. Onu biliyoruz.
Hı hı.
Şu anda ekleyeyim ben konuya.
Lütfen.
Şu anda Fransa'da Türkiye analizi yapanlar Türkiye için Türkiye'deki genel kamuoyundan daha iyimserler.
Çok fazla iyimserler.
Evet.
Yani görebildiğim kadarıyla basında, işte Wall Street Journal'da, New York Times'ta, Financial Times'ta yazanlardan çok farklı bir Avrupa bakış açısı var. Bu tarafta gazeteciler arasında da konuştuk. Siz mucizesiniz, çok fazla konuşulanlara kulak asmayın dedi buradaki gazeteciler.
Yani isterseniz, pardon hocam buyurun.
Ama işte tabii
İsterseniz şunu söyleyeyim, tamam güzel, hakikaten iyi gidiyoruz.
Hmm.
Olumsuz bir şey ben de söylemek istemem. Ama son 3 ayda biraz hasar tarafında artışımız var. Yani biz piyasayı biraz daha erken görmeye başlıyoruz bankalara nazaran.
Hmm. Hmm.
Biraz sorunları görmeye başladık. Özellikle ticaret yapan şirketlerde, üretim dışında
dış ticaret yapan, evet.
Hmm.
ticaret yapan dövize bağımlı şirketlerde bir takım sorunlar gözüküyor. Ama çok daha hafif açıkçası.
Hmm.
Onun için de genel olarak ben de iyimserim doğrusu.
Peki.
Zaten mesela Türkiye'de neler olabileceği konusunda esas gözlem yapmak gerekiyorsa dün de vurgulandığı gibi Doğu Avrupa'daki gözlemi yapmak lazım. Doğu Avrupa'da kredi üzerinden bankaların kredi kısması nedeniyle ve dış ticaret üzerinden problemler gelişiyor. Türkiye'ye ne boyutta problem geleceğini bilmiyoruz tabii ki, kötümserlik yaymak da istemiyoruz ama gelirse bu şekilde gelir. Hatırlarsan Artunç'um 2009'da da Türkiye banka batmamıştı, kamuda sorun yoktu, kur delirmedi, faiz delirmedi ama dış ticaret daraldı.
Evet.
Dış ticaretin %80'i sanayide ve sanayi ürünü, sanayi şirketlerinde önemli bir kısmı KOBİ'ler. Senin de vurguladığın gibi sermaye sorunu var oralarda, krediye muhtaçlar. Oralarda çıkan problem Türkiye'de işsizliği arttırdı. Sonra bakış iyileşince düzelmişti Türkiye.
Bugün de işsizlikte yavaş yavaş artış baş gösteriyor.
Yani eğer cari dengeyi yavaşlatmak için bankalar, otomotiv şirketleri ve inşaat şirketleri biraz frene basmazlarsa o zaman çok ciddi tedbir alacağız. O zaman büyüme çok daralacak. O zaman da işsizlik yeniden yükselecek. Bir mahsur daha var. Kötümserlik yaymak istemiyorum ama cari denge açıldığı zaman çok ithalat olduğu için KDV ve tüketim vergisinden bütçe toparlanıyordu. Bu sefer bütçe yeniden hafifçe bozulmaya başlayacak. Onun için şunu anlamamız lazım. Yani onu mesaj olarak verelim topluma. Türkiye artık 16. 17. büyük ülke. Bakın dünyada 10, 15, 20 sene sonra Türkiye'nin ilk 10'a gireceğini büyüklük olarak söylüyorlar. Bu boyutta bir ülke olduğu zaman dışa tamamen açık. Dünya nereye gidiyorsa sen de oraya gitmeye mecbursun. Okyanusta ada değilsin. Onun için bazen gaz bazen fren gerekli.
Evet.
Bunu da anlamamız lazım toplum olarak.
Peki kısa bir